Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz dün akşam 9'da FED faiz kararı vardı. Yani Amerika Merkez Bankası faizini 5.25-5.5 arasında sabit tuttu. Bugün de öğlen 2'de bizim faiz kararımız var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını açıklayacak. İşte bu faiz kararı ne olur? Piyasayı nasıl etkiler? Bununla ilgili konuşacağız. Açıkçası biz de beklenti olarak aynı FED gibi bizim de %45'te sabit tutacağımızı düşünüyoruz. Beklentiler bu yönde. Olması gereken bu mu derseniz bence değil. Bu enflasyonu yenebilmek için enflasyon üzerine faiz olması gerektiğini düşünüyorum. Eğer enflasyon üzerine faiz yapmayacaksa artık da işte yapısal reformlar yapılması gerekiyor. İşte hukuk olsun, ekonomi, işte adalet olsun, işte eğitim olsun vesaire vesaire pek çok alanda yapısal reformlar yapıp geleceğe ümit vermemiz gerekiyor. Ne yazık ki bu konularda çok fazla bir değişiklik görmüyoruz. Yapılacak gibi durmuyor. Madem bunlar yapılmayacaksa da en azından enflasyon üzerinde bir faiz oranı olması gerekiyor. İşte en azından 500 puan artması gerekiyor bu dönemde diye düşünüyorum ama hani bunu yapmayacaklarını düşünüyorum. Bari 250 puan artırırlar diye küçük bir umudum var. Ancak onu da zannetmiyorum. %45'te sabit tutulacağını düşünüyorum. Sabit tutulduktan sonra da işte zaten her gün dolar biraz biraz yükseliyor. Yine aynı şekilde küçük bir yükseliş olursa olur. Hani o da faize bağlı değil yani. Zaten günlük rutininde devam eder diye düşünüyorum. Piyasayı çok fazla etkileyeceğini düşünmüyorum. İşte hani 250 baz puan artarsa da çok fazla bir değişiklik olmayacaktır. Ancak en azından işte enflasyonu yenmek için bir mücadele devam edileceğinin göstergesi olur. Belki küçük bir hareketlilik sağlayabilir aşağı yönde ama çok fazla bir değişiklik yapmaz dediğim gibi. Ha bir sürpriz yaparlar, işte yüksek bir faiz artışı gerçekleştirirlerse o zaman dövizde biraz aşağı yönde hareket edecektir. Ama dediğim gibi ben sabit tutulacağını düşünüyorum. Umarım düşüncemde yanılırım. Zaten genelde de ekonomistlerin işte anketlerde falan yaptıkları şeyler görünen o ki çok büyük çoğunlukta sabit bırakılacağını düşünüyor. Umarım beklediğim gibi olmaz. Biraz faiz artışı olur inşallah diye düşünüyorum. Şu şekilde zaten hani belki en azından 250 puan artırırlar diye bir düşüncem vardı ama son zamanlarda da işte Merkez Bankası da rezervlerini, dolar rezervlerini eritiyor. Doları baskılamaya çalışıyor. Faiz artıracak olsaydı böyle bir hamle yapmazlardı diye aklımda bir düşünce var. Saat 2 olduğunda hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. İnşallah ülkemiz için hayırlı karar verirler diyelim. Faydalı bulursanız takip edip yorum yaparsanız çok sevinirim. İyi günler.